E şimdi e, sıfat tabiri geçmiyor. Ama işte zati sıfatlar, subuti sıfatlar, efendim haberi sıfatlar, o sıfatlar, bu sıfatlar. Bir kere Allah-u Teala kendisi hakkında sıfat kavramını kullanmıyor.
Hocam peki neden insanlar böyle bir yakıştırma yapıyorlar? Neden? Altyapısında ne var acaba?
Hocam bunun e, altyapısında e, tabii e, bu başlı başına ayrı bir konu. De, de, biraz önce girişte söylemiştik. Değişik kültürlerin İslam'a gelişi.
Oradan katılımı.
Tabii e, şimdi e, akıl yürütmeye başlıyorlar. Diyorlar ki Allah alim diyor. Yani ben bilenim diyor. Değil mi? Allamım diyor. Ben çok iyi bilenim diyor. Şöyle akıl yürütüyor. Diyor ki eğer alimse ilmi vardır. Hayır. Allah-u Teala rahmetine, ilmine, kudretine vurgu bunlar tek geçtikleri zaman, yani mastar şekliyle, sıfat şekliyle geçtikleri zaman bile, sıfat demeyelim de ona mastar şeklinde geçtiği zaman bile bir fiile bağlı olarak geçiyor. İşte rahmeti kendisine yazdı diyor. Benim rahmet sıfatım vardır demiyor. Allah'ta sıfat olmaz. Sıfat cisimlere, maddi varlıklara ait kullanılabilecek bir kelimedir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de hiç kullanılmaz. Bunun yerine El-Esmaül Hüsna kullanılır. Vahiy indiği dönemde Allah Semi, Basir, Alim dediği zaman Arap anlıyor onu. Biz de anlıyoruz.
Hocam şey, bu şundan kaynaklanmış olabilir mi? Ee, İnsanlarda Allah'ı insan şekilci bir tanrı algısının sonucu mu acaba böyle bir yakıştırma geliştirildi?
Yani bunun da e, tabii etkisi vardır ama e, burada biliyorsunuz bu teknik e, mezheplerin e, ortaya çıkışından itibaren yapılan teknik tartışma. Hocam e, Allah için sıfat tabirini kullanmak, bazı arkadaşlarımız diyor ki ne olmuş, olsa ne olur diyor. Tamam, sıfat tabirini kullandınız da orada kaldı mı? Orada kalmıyor. Bu sefer Allah'ın sıfatları zatının içinde mi dışında mı?
Kalmıyor, evet.
Ey muhterem kardeşim, sen Allah'ın zatını ne biliyorsun? Kendisi bu hakta, kendi hakkında bilgi vermiyor bu konuda bize. Sen içinde mi dışında mı niye atmaya çalışıyorsun bu sefer? E sonuç olarak onun sıfatları zatının ne içinde ne dışında diye kaçak bir formülle işi bağlamaya çalışıyor.